Selam. Video serimize devam ediyoruz. Bugün birazcık düşünce sarmallarıyla ilgili konuşmak istiyorum. Nasıl düşünce sarmallarına giriyoruz ve bunlardan nasıl çıkabiliriz? Biliyorsunuz şu sıralar çok kaygılı günler geçiriyoruz koronavirüs sebebiyle ve ister istemez aklımızdan geçiveriyor. Kaptım mı, kapar mıyım, bana bir şey olur mu, sevdiklerime bir şey olur mu? Ve bazen bu düşüncelerden kurtulmakta zorlanıyoruz. Yani bu düşüncelerde birazcık kaybolabiliyoruz. Burada tabii ki birinci önemli olan şey önlemlerimizi alıyor olmak, sosyal mesafeyi koruyor olmak, dışarıya çıkmıyor olmak mümkün olduğunca, gerçekten elzem olmadığı sürece evimizde oturuyor olmak, kimseyle temas etmiyor olmak fiziksel olarak. Tabii ki FaceTime, Zoom, Skype gibi, telefon gibi araçlarla iletişimde kalmak ve kalp kalbe bir iletişim yaşamak mümkün. Önemli olan temasın olmaması bu durumda. Ellerimizi bol bol yıkamak, işte dezenfektanları kullanıyor olmak, <laughs> kolonya kullanıyor olmak. Bunların hepsini yaptıktan sonra kaygımızın arttığını yakaladığımızda ya da işte yine kendimizi böyle düşünürken bulduğumuzda ne yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle başlayayım. Düşünce sarmalı diye çeviriyorum ben. Bunun esas kelimesi ruminasyon. İngilizcesi rumination, Türkçe'de ruminasyon diye çevirmişler. Ben bakındım anlamı ne demek diye ilk başlarda. Rumination çok kullanıyorduk biz yurt dışında çalışırken ben de ama okurken ve çalışırken diyeyim daha doğru olsun. Kullanıyorduk ama Türkçesinde hiç kullanmamıştım. Geviş getirmekmiş. Yani geviş getirmek ne oluyor? İşte çiğniyorsunuz, çiğniyorsunuz, yutacakken ağzınıza geri geliyor ya. Bunu düşüncelerle yapmak aslında. Zihinsel geviş getirme diye çevirenler de olmuş ki bence iyi bir çeviri ama ben düşünce sarmallarına kaybolmak üzerinden gideceğim. Ve eğer bir şekilde bir şey düşünmekten kendimizi alamıyorsak, o korkudan, o kaygıdan kendimizi alamıyorsak yapabileceğimiz birkaç şey var. Bunlardan birincisi başka bir şeye odaklanmak. Eğer siz 3 ya da 5 dakika boyunca başka bir şeye tam anlamıyla odaklanabilirseniz gerçekten bu sarmaldan çıkıyorsunuz. Dolayısıyla bir şey bulun, ilginizi çekecek, odağınızı alabilecek, gerçekten zihninize ve zihninizdeki enerjiyi yönlendirebileceğiniz bir şey. Bu ilginizi çeken bir diziyi seyretmek de olabilir, gerçekten sizi saran. Aynı şekilde öyle bir romanı okumak da olabilir. Ama genelde şu işe yarıyor, birine yardım etmek. Yani Birisi işte bir şeyi anlamadıysa ona onu anlatıyor olmak. Ne bileyim, birisi WhatsApp kullanmayı bilmiyorsa ona WhatsApp kullanmayı öğretmek. Ya da işte birisi bir matematik problemini çözemediyse ona arayıp hani gel ben sana bunun çözümünü anlatayım demek. Mümkünse telefonla <laughs> arayıp yapmak bunu ya da işte FaceTime'la yapmak. Yani gerçekten birinin bir sıkıntısına yardımcı olmak istemek ve bunun için emek vermek genelde çok işe yarıyor. İkinci buradaki önemli mevzu şu. Biz bir şekilde zorlandığımız zaman, ki düşünce sarmallarına girmekte bir zorlanma, anlatmak istiyoruz. Fakat bu çıkamadığımız düşünce sarmallarını anlattığımızda bazen o sarmallarda daha da derine giriyoruz. Çünkü anlattıkça o büyüyor, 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 derinleşiyor ya da yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve bir hortuma dönüşüyor. O yüzden anlatmadan önce de iki defa düşünmek. Eğer anlatacaksanız da şöyle birini bulmak anlatmak için. Size empati gösterebilecek, yani şunu diyebilecek. Evet, şu an bir sarmaldasın ve bu olmak çok zor bir şey. Yani şu anda bu sarmalın içinde olmak çok zor bir şey. Ama farkında mısın? Anlatıyorsun ve tekrar anlatıyorsun ve tekrar anlatıyorsun. Ve aslında hep aynı şeye geri geliyorsun. Anlatmak gerçekten sana iyi geliyor mu emin değilim diyebilecek birisi. Ya da hani buna verebilecek bir yanıt bulamıyorum deyip sizin o sarmaldan da hani durdurmanızı sağlayacak birisine anlatmak gerçekten daha iyi oluyor. Bir de bazen şöyle bir şey var. Bu siz anlattıkça başka birisi de bayabiliyor. Yani birazcık toksik bir şey de olabiliyor. Hani tabii ki hepimiz ara ara düşünce sarmallarına giriyoruz ve ara ara anlatıyoruz ama bunu sürekli yapıyor olmak hani anlattığınız kişi için de zor bir deneyime dönüşebiliyor. Ama dediğim gibi anlattığınız kişi için zor bir deneyime dönüşmesinin ötesinde sizin için de faydalı bir deneyim olmayabiliyor. O yüzden hiç anlatmayın demiyorum ama anlattığınız zaman sizinle empati kurabilecek birini anlatın ve sizi bu sarmaldan çıkarmaya niyet edecek birini anlatın. Yani o sarmalın içerisinde size işte bak aslında hastalık kapma olasılığı da şöyle şu kadar falan gibi böyle açıklamalara girecek birisi değil de bak bunları şu anda düşünüyor olmanın sana bir faydası yok. Yapman gerekenleri zaten yapıyorsun ve yapmaya devam et. Ama şu anda odağını başka bir şeye ver diyecek birisi olsun anlattığınız kişi. Üçüncü olarak mindfulness'ın her türünü her zaman öneriyorum ben. Hani gerçekten bu düşünce sarmalına girdiğinizi fark ettiğiniz anda ne kadar erken çıkmak için bir şey yaparsanız o kadar faydalı olur ya da o kadar kolay çıkabilirsiniz. Ve her zaman işte bu düşünce sarmalına girdiğinizde de meditasyon yapmaya oturup düşündüğünüzü fark ettiğiniz anda odağınızı nefesinize verebilirsiniz. Bununla ilgili başka bir video çekeceğim. Yani meditasyon yapmayı öğreteyim.
Başka bir video gelecek. Bir egzersiz daha var anlatmak istediğim. Biraz böyle çekiniyorum da anlatırken çünkü komik de bir egzersiz ama genelde çok işe yarıyor. Ve zaten tüm bu video serisini çekme isteğimin, yani çekmemin sebebi faydalı olma isteğim. Yani hani bir şekilde şu süreçte bir işe yaramak istiyor olmam. O yüzden genelde de bu çok işe yaradığı için anlatacağım. Hoşunuza giderse deneyin. Bence hoşunuza gitmezse de bir defa deneyin. Bakın işe yarıyor mu yaramıyor mu? Çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Bu bir mindfulness egzersizi ve şöyle gelişiyor. Neyi düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsanız, işte virüs kapacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum diyelim ki. Ya da hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Böyle başlıyorsunuz. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. <laughs> Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamadığımın farkındayım. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamadığımın farkında olduğumun farkındayım. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamadığımın farkında olduğumun farkında olduğumun farkındayım. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamadığımın farkında olduğumun farkında olduğumun farkında olduğumun farkındayım. Hastalanacak mıyım diye düşünmekten kendimi alıkoyamadığımın farkında olduğumun farkında olduğumun farkında olduğumun farkında olduğumun farkındayım. Böyle böyle gidiyor. 7'ye kadar gitmenizi öneriyorum ama genelde böyle 3'te 4'te falan bu ne ya bir dakika ha falan deyip gülmeye başlıyor insanlar ya da ha dur ya ben bir kendime geleyim gibi bir şey diyebiliyorlar. Ve genelde böyle hafif bir gülme de getirdiği için bence iyi bir çözüm oluyor. Bu da diğer önerim. Videolarımız devam edecek. Kaygıdan bahsedeceğim. Meditasyon yapmayı öğreteceğim. Biraz daha mindfulness teknikleri öğrettiğim videolar olacak. Böyle böyle ilerleyeceğiz. O zaman bitirirken yine ellerimizi bol bol yıkadıktan sonra iki elimizi birleştirip namaste diyelim. Namaste.